Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalçın'ın heyecanla beklenen 28. bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Sette çekimler hızla devam ediyor ve tabii ki herkes setten Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in set görüntülerini merak ediyor. Setten gelen yeni kareleri ben de anında kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Şimdi. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın.